Herkese merhaba. Bu videomda her ne durumda olursanız olun, durumu kendi lehinize çevirmeyi ve bunun faydasını öğreneceksiniz. İyi seyirler. Hayatta başımıza her gün bazı aksilikler ve terslikler gelir. Bu durumların bazıları karlı olurken bazıları zararlı olabilir. Bu iniş çıkışlar hayatımızın hangi yönde şekilleneceğini belirler. Peki her durumda ne olursa olsun karlı çıkmak ve hayatımızı kendi ellerimizle şekillendirmek mümkün mü? Tabii ki, ama bunun için bilmemiz gereken bazı kurallar var. Öncelikle hayatımızı değiştirmek için kendimizi de değiştirmemiz ve buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Çünkü eğer yeterli disipline sahip değilseniz bunu başarmak sizin için bir hayli zor olabilir. Başımıza gelen herhangi bir olayda yapmamız gereken ve yapmamamız gereken bazı kurallar vardır. Bu kurallara ne kadar fazla uyarsanız o kadar karlı çıkarsınız. Videonun kapağında da belirttiğim gibi nasıl her zaman kazanacağınızı öğrenmek istiyorsanız hata yapmaya ve öğrenmeye açık olmalısınız. Başımıza gelen olay ne kadar büyük zorluklara yol açıyorsa onu kontrol altında tutmak o kadar zor olabilir. Bazı oyunların kazananı yoktur. Böyle durumlardan en az zararla ayrılmak için yapmamız gereken ilk kurala uymaktır. Bir olaya ne kadar hızlı tepki verirsek hata yapma şansımız o kadar artar. Ancak hızlı tepki vermek genellikle hata yapma riskini arttırır. Bu nedenle hızlı değerlendirme yapmak daha önemlidir. Eğer duygusal bir tepki ise sakin kalarak tepkimizi minimuma indirmek en iyisidir. Eğer duygusal bir tepki değilse sakin kalmalı ve aceleci davranmamalıyız. Her zaman düşünerek sakin kalmalı ve aceleci davranmamalısınız. Her zaman düşünerek ve sonraki hamlenin ne olacağını tahmin ederek devam etmelisiniz. Hızlı değerlendirme yapmamız gerektiğinde vücudumuzun iki seçeneği vardır. Refleks olarak tepki vermek veya durumu hızlıca değerlendirmek. Ani durumlarda hızlı bir şekilde değerlendirmeye başarabilirsek kaybetme veya zararlı çıkma ihtimalimiz sıfıra iner. Bu durumu öğrenmenin en kolay yolu bunu gerektiren faaliyetlere katılmaktır. Örnek vermek gerekirse futbol, masa tenisi, boks ve benzeri sporlar. Hayatta karşılaştığımız olumsuzlukları ve zorlukları genellikle birer engel olarak görürüz. Ancak her zor durumda bir fırsat yatar. Bu zihniyetimizi değiştirmemizle başlar. Bir problemle karşılaştığınızda bunu bir öğrenme fırsatı, kendinizi geliştirmenize katkıda bulunacak bir durum olarak görmelisiniz. Çünkü her durum kendinize daha ileriye taşıman bir fırsatıdır. Örneğin bir iş yerinde yaptığınız hata sizi eleştirilere maruz bırakabilir. Ancak bu durumu eksiklerinizi görüp gelişim için bir fırsat olarak değerlendirdiğinizde aynı hatayı tekrar yapmama şansını elde edersiniz. Ayrıca bu tür durumlarda sorunları çözmek için geliştirdiğiniz stratejiler sizi gelecekte benzer problemlerle karşılaştığınızda daha hazırlıklı hale getirir. Eğer sıkılıyorsanız ve canınız bir şey yapmak istiyorsa bir dahaki sefere bu kuralı hatırlayın ve o an ne yaparsam daha iyi olur, daha karlı çıkarım, bunu düşünün ve buna göre değerlendirin.
Hayatta karşılaştığımız bazı sorunlar anlık olmadığı için kısa vadeli düşünmek yanlış olabilir. Bu yüzden bu kural uzun vadeli sorunlarınızı en kısa ve kazançlı şekilde çözmenizi sağlar. Yapmanız gereken bu sorunun hayatınızda ne kadar etkili olduğunu değerlendirmek ve uzun vadeli bir çözüm üretmektir. Örneğin şişman olmak bir sorun ise uzun vadeli çözümü spor ve diyet yapmaktır. Bunu nasıl destekleyebilirsiniz? Kısa vadeli çözümlerle canınız bir dahaki sefere çikolatalı kek istediğinde gidip marketten almak yerine diyete uygun bir şekilde evde yapmak uzun vadeli çözüm olarak diyetinizi destekler. Veya spora gidemediğiniz zaman evde oturmak yerine yürüyüş yapmak kısa sürede uzun vadede size büyük avantaj sağlar. Eğer bunu hayatınıza uygulamayı başarırsanız hemen hemen her sorunu çözebilirsiniz. Durumu kendi lehimize çevirebilmek için planlı olmamız gerekir. Ancak her şey plana göre gitmez. Bazen yaptığımız bir hamle yeni sorunlar doğurabilir. Bu yüzden esnek kalmak da çok önemlidir. Karşılaştığınız zorluklar sizi planınızdan saptırabilir. Fakat bu durumlarda panik yapmak yerine esnek olmalı ve değişen koşullara uyum sağlamalısınız. Bir planınızın olması sizi yönlendirecek bir yol haritasına sahip olmanız anlamına gelir. Ancak karşılaştığınız engeller karşısında bu planı revize edebilmeli ve yeni koşullara uyacak şekilde adapte olmalısınız. Esnek kalmak sizi başarıya götüren önemli bir faktördür. Çünkü her şeyin her zaman istediğiniz gibi gitmediğini bilmek ve duruma hazırlıklı olmak sizi her zaman bir adım önde tutar. Zorlu durumlarda duygularımız bize en büyük engel olabilir. Eğer duygularınızı kontrol altına alabilirseniz olayları daha net bir şekilde değerlendirebilir ve en doğru kararları verebilirsiniz. Öfke, korku ve endişe gibi güçlü duygular bizi aceleci ve hataya açık hale getirebilir. Bu nedenle bu olay karşısında sakin kalmak ve duygularınızı kontrol edebilmek sizi avantajlı duruma getirecektir. Gereksiz tepki vermeniz hem enerjinizi hem de zihninizi sürekli meşgul eder. Bunu engellemek için meditasyon ve nefes egzersizleri gibi teknikler size yardımcı olabilir. Her durumda karlı çıkmanın yollarından biri de zihinsel esneklik kazanmaktır. Bu olaylara farklı açılardan bakabilme yeteneğidir. Tek bir çözüm yolu olduğunu düşünmek yerine çeşitli stratejiler geliştirerek sorunları çözme becerisi kazanmalısınız. Bu yeteneği geliştirmek için çeşitli senaryolar üzerinde düşünün ve her senaryo için farklı çözüm yolları üretmeye çalışın. Zihinsel esneklik sizi beklenmedik durumlar karşısında hazırlıklı hale getirir ve her zaman bir adım önde olmanızı sağlar. Hayat boyunca karşılaştığımız zorluklardan karlı çıkmak için sürekli kendimizi geliştirmemiz gerekir. Bilgi birikimimiz ve becerilerimiz ne kadar genişse karşılaştığımız sorunları o kadar hızlı ve etkili bir şekilde çözebiliriz. Kendinize her zaman yeni şeyler öğrenmeye açık tutun. Kitaplar okuyun, kurslara katılın ve yeni beceriler edinin. Bu sizi sadece daha bilgili bir birey yapmakla kalmaz, aynı zamanda her durumda çözüm üretebilme kapasitenizi de artırır.
Her durumda tek başınıza mücadele etmeniz gerekmez. Doğru insanlardan destek almayı bilmek sizi daha güçlü kılar. İş hayatında, sosyal çevrede veya ailede zor zamanlarda yanınızda olan insanlar size hem moral desteği sağlar hem de olaylara farklı bir perspektiften bakmanıza yardımcı olur. Güçlü bir destek ağı kurmak zor durumları daha kolay atlatmanıza ve her seferinde karlı çıkmanıza yardımcı olur. Eğer destek alabileceğiniz kişileri nasıl bulacağınızı bilmiyorsanız abone olun ve abone olduğunuzu belirten bir yorum bırakın. Zorluklarla karşılaştığınızda olaylara nasıl yaklaştığınız büyük bir fark yaratır. İyimser bir bakış açısı geliştirmek her durumda avantajlı çıkmanızı sağlayabilir. Zorlukları birer engel değil, fırsat olarak görmek pozitif düşünme yeteneğinizi güçlendirir. Pozitif düşünce sadece ruh halinizi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda daha yaratıcı çözümler üretmenize ve her zor durumları daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Her sabah işe gidiyorsanız kendinize her sabah işe gitmek zorundayım demek yerine çalışacak bir işiniz olduğu için pozitif bir şekilde yaklaşmak iyi olabilir. Çünkü bazen karamsar düşünmek sorunların farkına varmamızı sağlasa da o sorunları çözmek için iyimser olmamız gerekir. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşünceye kadar pozitif kalın.